Bugünkü konumuz spray ve spray geliştirmek. Spray kontrolü oyunun belki de en kritik mekaniklerinden biridir. Özellikle dar alanlarda veya birden fazla rakiple karşılaştığınız durumlarda spray kurtarıcı olabilir. Counter Strike oynamak için iyi bir aim yeterli değil, iyi bir spray kontrolüne de sahip olmanız gerekir. Şimdi adım adım önce sponsorumuzdan bahsedip spray nedir, nasıl atılır ve nasıl geliştirilir bunlara geçelim. SkinsVip Counter Strike için kasa açabileceğiniz ve birbirinden güzel skinler kazanabileceğiniz bir site. canq koduyla yaptığınız yüz dolarlık yüklemenin hepsini tek bir günde kaybederseniz site yüz dolarınızı iade edecek. Batmak yok kardeşim. Siteye getirdiğiniz her yeni kullanıcı için yüzde on yükleme bonusu kazanabilirsiniz. Daha fazla kasa açarak ve upgrade yaparak ücretsiz kasalar ve iade bonusları kazanabilirsiniz. Görevleri tamamlayarak skin parçaları elde et ve yeni skinler oluştur. yedi gün boyunca siteye giriş yaparak farklı farklı hediyeleri toplayabilir. yedinci günün sonunda gizemli hediyeye ulaşabilirsiniz. Siteye kartla, kriptoyla veya envanterinizdeki skinlerle ödeme yapabilirsiniz. Bu bakiye ile çekilişlere katılabilir, kasalar açabilir, kasa savaşlarına girebilir, upgrade sistemini kullanarak skinlerinizi katlayabilirsiniz. Açıklamadaki linkten yirmi beş dolar değerindeki yeni çekilişimize de katılabilirsiniz. Ve tabii ki hesabınızı V I P seviyesine yükselterek ekstra kasalar, ödüller ve daha fazla yükleme bonusu gibi avantajlara sahip olabilirsiniz. Link açıklamada, kod canq. Öncelikle spray göründüğü kadar zor bir şey değil. Silahla birden çok mermi atmak ve bu mermileri kontrol edebilme becerisidir. Vurmamız gereken bir alan var ve bu alana dört ila beş mermi göndermemiz yeterli. Zaten genellikle bunu yapmak için on mermiden fazla harcamamamız gerekiyor. Bu videodan sonra anlayacaksınız ki alıştığınız zaman gayet kolay bir şey. Temel mantık, mermi nereye gidiyorsa tam tersi yönde mouse'u oynatmamız gerek. Bunun için de uygun bir hassasiyetiniz olması gerekir. Bu tamamen size kalmış ama yüksek senslerde spray neredeyse imkansız oluyor. Bunu söylemiş olayım. Bunun için öncelikle spray paternlerine hakim olmamız gerekiyor. Her silahın kendi paterni vardır. Örneğin en çok işimize yarayacak silahlara bir göz atalım. A K kırk yedi, aşağı sağa sola gibi, M dört A dört, M dört A bir. Fark ettiyseniz hepsinde önce aşağı sağa sonra sola şeması bizi karşılıyor. M P dokuz ve Mac on için de aynı şekilde geçerli. Bu benzerlik bizim için fikir oluşturacak ve başlangıç için patern ezberlememize gerek kalmayacak. Fakat ilerleyen aşama için bu paternleri ezberlememiz ve kas hafızamıza yerleştirmemiz gerek. Bir ipucu. Crosshair placement'ımız ne kadar iyiyse spreyimizi tutturmamız o kadar kolaylaşır. Rakibin nereden çıkacağını tahmin edip doğru bir açıya bakarsak rakibi vurmak için kat edeceğimiz alan az olacağından spreyi tutturmamız kolaylaşacaktır. Bununla ilgili bir videoda yapacağım, takipte kalın. Ayrıca her pozisyonda sprey atmak da doğru değildir. Çok uzaktaki düşmanlara sprey atmak yerine burst şeklinde atış yapabilirsiniz. Burst mini bir sprey gibi düşünün. üç dört mermi attığınız ve uzak mesafedeki vuruşlar için birebir bir taktik. Tabi aşırı ustalaştığınızda uzağa sprey atacak özgüveni de kendinizde bulabilirsiniz. Ama burst yine de aklınızda bulunsun.
Spray nasıl çalışılmalı? Spray çalışmak için bir numaralı haritamız tabii ki Recoil Master. Bu haritaya giriyoruz. Sağdan dummy target'ı açıyoruz. İsterseniz chat'i kapatabilirsiniz. Kendimizi alana kilitleyip en başta ilk sekiz mermi için spreyimizi ayarlıyoruz. Ve gördüğünüz şekilde aşağı ve sonradan sağa çekerek ilk sekiz mermiyi öğreniyoruz. İyice bunu kas hafızamıza yerleştiriyoruz. Söylediğim gibi genellikle ilk on mermide işimizi bitirmiş olmamız gerek. Yoksa zaten rakip bizi vurmuş olacaktır. Sonrasında bunu kademeli olarak arttırarak çalışmaya devam ediyoruz. Ben on iki, on altı, yirmi gibi dörder dörder tercih ediyorum. Sonundaysa otuz mermi sprey yapmayı öğrenmiş olacaksınız. yirmi beş mermi ve üstünde isabet sağladığınızda iyi bir sprey yapmış olacaksınız. Dilerseniz yine sağ taraftan sprey mesafesini ayarlayarak farklı mesafelere de ısınabilirsiniz. Ve bunu diğer silahlar için de yapmamız gerek. M P dokuz ve Mac onu de es geçmemenizi öneririm. Force Round'ların vazgeçilmez silahları. Oyunun gidişatına göre gerçekten çok önemli silahlar. Ama burada yine bir uyarı. Yeni başlıyorsanız bir günde iki günde bu işin uzmanı olamazsınız. Her ne kadar söylediğim gibi giriş seviyesi çok basit öğrenebilir olsa da uzmanlaşması bir o kadar zordur. Pro maçlarda atılan spreyleri atmayı beklemeyin yani. O artık bu işin en üst seviyesi.
Take a seat, Astralis.
Spray transferi. Recoil Master'da önemli gördüğümüz, sık oynadığımız silahları çalıştıktan sonra sıra geldi spray transfere. Spray transferin olayı ateş etmeyi bırakmadan bir diğer rakibi veya rakipleri vurmak. Kulağa basit gelse de spray konusunda en ustalık gerektiren olay budur. Bunun için bir botta spreye başlayıp yanındaki bir bota transfer yapmayı deneyin. Mutlaka zorlanacaksınız ama pes etmek yok. Burada kilit noktamız botlar arasındaki geçişleri hızlı bir şekilde yapmak. Spreyimizi bir anda diğer rakibimize çevirip fazla mermi atmadan bu işi bitirmemiz gerekiyor. Çünkü spreyin süresi ne kadar uzarsa isabet oranımız da o kadar düşecektir. Söylediğim gibi buna uzun bir süre alışmamız gerekecek. Hemen ustalaşmayı asla beklemeyin ama ustalaşınca keskin bir aim ve spreye sahip olacaksınız. Ve tamamen otomatik kendi kas hafızanızla bunu yapmaya başlayacaksınız. Farkında bile olmadan.
Helal be.
I love you, bro. I love you.
Umarım bu video sizlere sprey mantığı hakkında fikir vermiştir. Olabildiğince basit bir dilde anlatmaya çalıştım. Bunları düzenli olarak çalışarak sprey konusunda uzmanlaşabilirsiniz. Kendinizi daha da geliştirebilirsiniz. Video hakkında fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bu bizler için çok önemli. Yine videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorumda küfürler savurmayı da es geçmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi oyunlar dilerim.
Aa. Yarım kaldık. Bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler üstü kar.